B T C Haber T V'den selamlar. B T Cafe'de bugünkü konuğum Mennan Şahin. Selam, merhaba.
Şahane, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
B T C Haber T V'den selamlar.
Efendim, B T C Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün program çok farklı olacak. <laughs> Ne oldu? <laughs> Kaldırın eşi. <laughs> Başka sunucu var mı? Bunu değiştirelim.
B T C Haber T V'den selamlar. B T Cafe'de bugün konuğum bakın kim.
Efendim merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız efendim?
Gel.
Ayağınıza sağlık. <laughs>
Korona morona anlamadığımızı gördüler.
Dilekçim hoş geldin.
<laughs>
Nasıl? Ortamımız şahane değil mi?
İyi. Çok iyi. Çok harika bir yer.
Sizinle daha da güzel oldu.
Canım, canım benim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Canım.
Şimdi bir sürü şey konuşacağız Yılmaz Hoca'yı bulmuşken.
Ha.
Evet, yani orada tekrar yakalamazlarsa sizi gideceğiz yani, evet.
Onu diyecektim giderken konuşabilirsek.
<laughs>
Konuşalım sabaha kadar işim burada yani.
Şimdi biz yürüyoruz. Siz de o sırada bize abone olmayı unutmayın. B T C Haber T V'den selam. B T Cafe'de bugün çok ağır konuklarımız var.
Eyvah eyvah, Melis geldi. Kalk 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 oğlum. Ee, tam programı sunmaya karar vermiştik ki asil Melis.
Bir görev değişikliği olacaktı galiba.
<laughs>
Bir hazırlanmalar vardı. Haber T V'den selamlar. B T Cafe'de bugün konuğum Candaş Tolga Işık. Ama kendisini almakta <laughs> biraz zorlanıyorum. Hoş geldin. <laughs>
Bir oyun oynatmadınız ya.
Gelsek mi acaba artık?
Bırakın.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel bir yer burası.
Yani orada daha mutluydun ama bir sohbet etsek diyorum biraz gerçekten.
Görüşürüz. <laughs> Tekrar geri tekrar geri gidiyorum.
Hadi sohbet edelim hadi.
Hadi gidelim.
Ee, çok da risk almayı sevmiyorsun ama biz seviyoruz.
Long gibi.
Sana o yüzden bir bitcoin hediye etmeye karar verdik.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bundan alacaktım geçen hafta.
Böyle cömert, böyle tatlı bir ekibiz.
Vallahi bundan sipariş edecektim. Çok güzel oldu.
Tevazu sahibiyiz.
<laughs> Dedim şuna bir tane olsun bende en azından diyordum ya.
Gerçekten mi? Uğur, bu arada biraz böyle geri bildirim alıyorum konuklardan. Uğur getirdiğine dair bir takım havadisler var. Umarım sana da <laughs> uğur getirir.
Çok güzel ya. Keşke gerçek olsa.
İnan. <laughs> Değil mi? Keşke gerçek olsa.
Evet. Keşke gerçek olsa. yetmiş bin dolara çıkınca satardık. <laughs> İyi.
Ama en azından gerçek olması için bir kapı açar belki.
Çok güzel.
Öyle diyelim.
Hakikaten teşekkür ederim. Gerçekten almayı gerçekten almayı düşünüyordum bu arada.
Bizden, B T C Haber'den bir anı olsun sana. Ciddi misin?
Ee, çünkü hani çok hoşuma gidiyordu.
Şahane olacaksa.
Ee, teşekkür ederim B T C
<laughs>
Haber ailesinde. Çok güzelmiş hakikaten.
Rica ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir de biz böyle program sonlarında konuklarımıza bir tekerleme okutuyoruz. Ee, üç hak veriyorum çünkü azıcık karışık. Çok Türkçe kelime de yok. Biraz isyan var o konuda konuklardan gelen. Ama e, bir, bir dene.
Deneyeyim yani.
Hiç göstermedim bu arada. Ee, bir dene. Üç hak veriyorum.
Bu kadar uzun mu?
Bu kadar uzun.
İmkansız ki.
Hayır, imkan, imkansız diye bir şey yoktur Furkan. <laughs>
Şu Vitalik
Bence içinden bir oku, bir sindir.
Bu te... Bunun mümkünü yok. Bunu yaparsam ne oluyor? Bir şey veriyor musunuz?
Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Ona göre.
Eğleniyoruz kendi aramızda sadece.
Ona göre. Ona göre.
Ona göre hırslanacak. Keşke bir şey var deseydim ya.
Şu Satoshi Nakamoto.
Gerçek Bitcoin var işin ucunda deseydim keşke.
Ya verseniz de bunu yapamam muhtemelen.
O kadar mı yani?
Şu, şu. Ya okurken yapamıyorum da o yüzden soruyorum. Okuyayım mı?
Evet Furkan, sana güveniyoruz. Başarabileceğine inanıyoruz.
Yani nor ben zannettim ki bunu hani okuyacağım, ezberleyeceğim. Ondan sonra hani imkansızdı zaten, o yüzden soruyorum. Şu Vitalik bu Şu Vitalik Buterin Ethereum'u, şu Satoshi Nakamoto Bitcoin'i, şu Shibetoshi Dogecoin'i, şu Roshi Shiba'yı kurmuş. Bu Buterin'i Ethereum'latmasak da mı Ethereum'latsak, şu Satoshi'yi Nakatomo'latmasak mı, Nakamoto'latmasak da mı Nakamoto'latsak?
Blockchain dünyası yani.
Gerçekten Fifth Element filminin setinde gibiyiz artık yani. Her şey değişiyor. Alışveriş anlayışı, para, yani bankamatikten para çekerken Q R kod okutuyorsun, yanında bir şey taşımıyorsun.
Evet.
Bunlar çok tatlı şeyler.
Bir süre sonra muhtemelen coinler kabul edilecek alışverişlerde.
Evet ya, kendini iyi bir Spielberg filminin içinde hissediyorsun bazen böyle.
Çok uzak değil bunlar.
Zaten buraya gelince onu hissettim açıkçası.
Biz konuklarımıza tekerleme okutuyoruz.
Allah, tam okuyabileceğim tekerleme.
<laughs> Yani şöyle bir deneyelim. Çünkü bir minik.
Evet bakalım.
Hepsini okumayın. Şöyle minik bir deneyelim.
Gözlüğüm de yok.
Amaç eğlenmek.
Şu Vitalik Buterin, Ethereum, şu Satoshi Nakamoto, Bitcoin. Aa, çok güzel. Uğur getirsin bize bu.
Evet.
<laughs> E, Shiberotoshi, Decoin, şu Ryasoshi.
<laughs> Uğur git.
Ne güzel bir ritüel ismi gibi bu. Shiba'yı kurmuş.
Güzel bakış açısı, ritüel ismi gibi.
Bu Buterini çözemesinler diye mi kurmuş bunu? <laughs> Ethereum'la Masakta mı? Ethereum'la satma şu o Satoshi'yi. Japon falan mı kurmuş?
Bunlar şey, kripto paralar ve kurucuları.
Ay çok güzel. Nakamoto Tamu. Eğer bunların kurucuları buysa bu Bitcoin geleceğin kralı olabilir. <laughs> Evet. Çünkü bunların isimleri bayağı uzun, yani mesafe uzun kat eden olaylar.
Teşekkür ederiz. Evet, çok değil mi? Çok komplike yani. Evet.
Evet, bence bu gelecekte çok güzel bir açı getiriyor.
Kaç puan veriyoruz arkadaşlar? Evet ya, on üzerinden on. Çok tatlı yani.
Evet.
Çabasına <laughs> sağlık. O kadar tatlı okudunuz ki. Yorumluya yorumluya. Evet, hiç böyle bir <laughs> tekerleme yorumu gelmemişti.
Evet. <laughs> Yorum, yorum, yorum.
Şahane oldu.
Yani mesela ekonomiden ne anlıyorsun diye sorarsan aile ekonomisi derim. Yani çünkü hep küçüklükten beri öğretilen şeyleri biliyorum. Mesela şu an e, kendi ayakları üzerinde duran bir birey olsam da e, ne öğrendim? Ailemden öğrendim. Neye nasıl yatırım yapacağımı, neyi nasıl saklayacağımı, neyi nasıl harcayacağımı ailemden öğrendim. Böyle babam bize hep hayvanlı falan kumbaralar alırdı. Mesela bir şey mi istiyorsun? Biriktir derdi. Ama sonra o biriktirdiğimiz parayla almazdı.
Şahane.
Yani onu bırakırdı oraya, aferin derdi, öperdi. O kendisi alırdı yine istediğimiz şeyi.
Ay çok güzel ya. Çok çok kıymetli bir şey işte bu.
Hani bu şekilde aslında kazandığın paranın ne kadar kıymetli olduğunu, paranın hiç kolay kazanılmadığını da hep onlardan öğrendik yani.
Tamam, sana onu hatırlatması için yine benim canım asistanım Can <laughs> birazcık derinlere koymuş parayı ama sana Bitcoin hediye edeceğim.
Sembolik bir Bitcoin. Bu arada bu Bitcoin şu anda gerçeğini söylemek isterim. Yani öyle basit değil. Şu anda ciddi rekorlar kırmış.
O reel bir şey mi?
Burada bir altmış altı bin dolar var. Real bir şey değil hayatım. Keşke sana altmış altı bin dolar veriyor olabilsek ama öyle değil.
Evet, yok şey sayıyı duyunca an-, anladım zaten şey o.
Bu bir... Evet, evet. <laughs> Böyle bir error verdi o. Gerçekten.
altmış altı bin dolar mı?
Evet, bu sana uğur getirsin. Ee, bizim programımızı hatırla.
İnşallah.
Buyurun efendim.
Atacığım, biz bunu kaç projeyle kazanırız ya?
<laughs> Şahane.
Bunu reale döndürmek istesek.
<laughs> Atacığım, çok güzel projelerin olsun.
Hı.
Çıkış dilesinler.
Da Dubai'ye gidebiliriz artık bence. Ne dersin?
Ama Ali'yi götürmeyin.
Hiç, hiç Ali Bey'den istememize gerek kalmadı yani bunu.
<laughs> Ali'yi götürmeyin. Biz size bizi hiç unutmayın diye minik bir yatırım tavsiyesi olarak Bitcoin vereceğiz efendim. Buyurun.
Bu çikolata mı var içinde?
<laughs> Hayır, bu Bitcoin.
Yapma ya.
Evet, nasıl değerlendirdiğinize bağlı tabii.
Eyvah. Bize zehiri verdi elimize.
Ben şey yapıyorum. <laughs> Kayseri'de o <laughs> Teşekkür
Zehirledi bizi biliyorsun yani. Doğru. <laughs>
<laughs>
ederiz.
Şaka maka altın,
Ha?
Çikolata mı yorumu güzeldi
altın vermiş
Bize
ama.
size.
baksana, o çikolata mı diyor Yılmaz abi, ben ısırayım falan diyorum böyle.
Bu, bu harbi mi yani?
Harbi olsa hiçbirimiz burada olmazdık galiba hocam. <laughs> Hiçbirimizin burada işi olmazdı
<laughs>
Dolandırıldık, kalk
sanırım.
Ama şekil olarak çok güzel ya.
gidelim diyor. Evet, teşekkür ederiz.
Yani bu şeye getir, bir uğur getirsin belki yapacağınız yatırımla.
İnşallah.
Belki ilk coin'inizi almanıza sebep olur hocam.
Şu anda bize alıştırmadı bu işte.
Alıştırmaya çalışıyoruz.
Zehri verdi elimize.
<laughs>
<laughs>
Kalk gidelim. Yok, ben onu bir kere yedim. <laughs>
Yedim mi?
Bizden bir anı, B T C Haber anısı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İlk ekonomi programımızın anısı olsun hocam.
Ekonomi programının kulaklarım duymuyor benim ya.
İlk ekonomi programımızın anısı olsun.
Anısı. İlk ekonomi programına katıldın ya Yılmaz abi, onun anısına.
Eyvallah. Öyle mi? Ekonomi programı. Yatırım. Tamam.
Size de hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayatta beceremediğim şey yatırım.
Ama YouTube'u çok iyi beceriyorsunuz.
doksan beş senesinde beş yüz elli bin o zaman mark vardı. Aldığım yer şimdi iki yüz elli bin mark yapmıyor.
Bak anıyı yakaladım.
Sana minik bir hediyemiz var. Belki bu bir <laughs> yatırım olur senin açından.
Cumhuriyet altın, Allah'ım şükürler olsun sana.
Bir Bitcoin. <laughs> Evet, bir Bitcoin.
<laughs> Bir Bitcoin mi?
Sembolik bir Bitcoin. Belki uğur getirir diye bizden, evet, <laughs> yani mümkün değil, evet.
Bitcoin, evet. Tabii sembolik olması çok normal. Şu anda gerçeğini vermiş olsaydım <laughs> büyük ihtimal koşarak kaçıyordum. Yani belki geri alma ihtimali vardı.
Biz de burada olmazdık herhalde diye düşünüyorum yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> En azından B T C Haber T V'den bir anı olarak kalır. Belki yatırımlarında uğur getirir.
Bunu gerçekten çok değerli görüyorum. Neden değerli görüyorum? Şu an sembolik olarak görülen bir şey birçok insan hayatını değiştirdi. Zamanında buna inanan insanların gerçekten hayatı değişti. İşte bazı şeylere o yüzden defans uygulamadan önce bir düşünmek lazım. Bitcoin ve diğer kripto paralarda bu anlamda doğru bakılırsa belki çok hayatını değiştirebilecek bir değer katabilir insanlara.
Şahane söylüyorsun, evet. Doğru bir akılla yapıldığı zaman şahane bir yatırım şekli.
Tamam, ben bunu bir koruma gönderebilir misiniz? Bankaya gönder. <laughs> Bozdurmadan önce.
Şimdi ben şey işlem yapmıyorum bu arada, o hani kaldıraçlı vesaire işlem yapmıyorum.
Hmm.
Ben daha çok böyle alıp üstüne yazan hodl deniyor ya, hodl diyor. Ben genelde evet uzun genelde uzun vadeli yatırımcıyım.
Bayağı uzun vadeli yatırımcı.
Ee, çok üzüldüğüm olmadı ama şöyle şeyler oldu. Mesela daha fazla yükselmeyeceğini düşünüp e, sattığım bazı, verdiğim bazı durumlar oldu, coinler oldu.
Hmm.
Ondan sonra o hiç beklemediğim şekilde belki çarpı iki üç yaptı onun üstüne. Ama orada da aç, gö aç gözlü olmamak lazım öyle şeyde de.
Daha da kazan, evet. İşte daha da Kazanabilecek ama en azından kaybetmiyorsunuz yani.
Aynen evet yani. Şimdilik öyle. <laughs> Nazar değmesin.
Maşallah diyoruz. Evet.
<laughs> Nazar değmesin.
<laughs> Peki şey, takipçilerin fark ettiler mi durum? Bir şeyler yazıyorlar mı sana?
Ya bir, birkaç kere öyle şeyler oldu. Instagram'dan da sorun oldu. Benden böyle hatta çok komiğime gitmiş yani coin tavsiyesi isteyenler var.
Net olmuştur. Benden, ben, benden falan da istiyorlar yani, inanılmaz.
<laughs> Ama tabii ben öyle bir şeyde değilim yani. Kimseye şunu al bunu sat bunu al öyle bir şey yapacağım.
Ay zaten çok çok sıkı- sıkıntılı bir şey.
Bir de sıkıntılı bir şey tabii ki. O benlik bir durum değil yani.
Evet, hiç hiç.
Soranlara ben sadece aslında benim takip ettiğim birkaç tane e, hem e, yabancı hem e, Türkiye'den birkaç tane insanı önerdim sadece. Hani onun yorumlarına bakın, analizlerine bakın. Onlara göre işlem yapabilirsiniz gibi bir şey söyledim sadece yani.
Deyip yatırım tavsiyesi değildir diye de ekliyorsun değil mi?
<laughs> Y T D yazıyor.
<laughs> Evet. Her yere onu yazıyoruz yani artık.
<laughs>